A101 marketlerin indirimli fırsat ürünlerini incelemeye başlıyoruz. İkili standlı sıvı sabunluk 339 TL. Sürgülü bulaşıklık 179 TL. Beşli banyo seti 449 TL. 3 katlı üçgen raf 179 TL. 2 kat raflı düzenleyici 89 lira 50 kuruş. İkili gırgır 29 lira 50 kuruş. Karma fırça ürünleri 39 lira 50 kuruş. Saplı fırçalı faraş 89 lira 50 kuruş. Şişe ve biberon temizleme fırçası 29 lira 50 kuruş. Çift kişilik lastikli çarşaf 349 TL. Tek kişilik lastikli çarşaf 259 TL. Kahve fincan takımı 349 TL. Dörtlü borosilikat fincan 189 TL. Altılı porsiyonluk güveç seti 89 lira 50 kuruş. Orta boy güveç tenceresi 109 TL. Sürahi 139 TL. Baharatlık çeşitleri 15 TL. Desenli baharatlık 29 lira 50 kuruş. Bambu kapaklı baharatlık 99 lira 50 kuruş. Tost makinesi 1999 TL. Kahve makinesi 1599 TL. Saç kurutma makinesi 899 TL. Çelik kettle 539 TL. Multi blender seti 2199 TL. Dijital banyo baskülü 299 TL. Kablolu dik süpürge 1499 TL. Süpürge 3999 TL. Kulaküstü Bluetooth kulaklık 999 TL. Bluetooth hoparlör şarj standı 999 TL. Bluetooth kulaklık 329 TL. Powerbank 799 TL. LED ampul 79 lira 50 kuruş. Daha fazla indirim haberi için videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.